Onur Akbaş'ın Yurt Gazetesi'nde 29.12.2022 tarihli yazısı Boş Boğazlık karşısında erdemli duruşa ve Burçin Atılgan ile sohbetimize dair. Yaşayan literatürde sohbet, muhabbet, konuşma, dertleşme kelimelerinin yerine dedikodu kelimesi alalı hayli zaman oldu. En masum şekilde yanımızdakine hoş sohbet yapmaya çağırırken gevezelik kelimesini kullanıyoruz. Ötekinden bir üçüncü şahıs olarak dert yanma şeklinde bahsetmeyi kaldıracak bir kültürümüz mevcuttu da ötekinin açığını aramaya ve yakasını aleme açmaya endekslendiği günden beri sohbetlerimize kirlendi. Her kapıdan, her ağızdan ötekini gömme, ayağını kaydırma, hakkında algılar yaratma, onu etiketleme, bir tarafa yamama artık sohbetlerimizin vazgeçilmez konusu. Öyle ki falancının durumunu, paylaşımını takip edip kendine dert çıkartma niyetli değil, oradan şikayet devşirme ebeveynlerin bile çocuğunun önüne geçti. YouTube kanalı Forward TV, konuğum TL1 hafta sonu ana haber spikeri Burçin Atılgan idi. Biz de yer yer sohbetin akışına göre üçüncü şahısları konuştuk. Topluma mal olmuş Gülgün Feyman gibi, Merdan Yanardağ gibi pek çok isimleri konuştuk. Ne için? Minnet için, hatırlanma ve hatırlatılma adına. Orada değerli hocam Burçin Atılgan bir habercinin karakter sınırlarını çizerken dedikodudan uzak durmak, bir kenara bu işe talip kişilerin bu ortamlara karşı vakarlı durması gerektiğinden bahsetti. Ben meseleyi biraz daha geniş tutarak diyorum ki, işinizde, aile hayatınızda, psikolojinizde bir tekleme varsa şunlara bakılmasını isterim. Ne kadar ötekinin hayatında hakkım olmadığı kadar içindeyim. Falancanın hayat çizgisi, değişimleri, dönüşümleri etrafında onların bu boşlukları nerelerde kullandım? Ötekini yaftalama, ayağını kaydırma, kötülüğünü temenni etme adına neler yaptım? Başkasının yıkımından, acılarından nasıl bir haz aldım? Başkasının hakkı iftira ve kumpaslarla bağırtıla bağırtıla elinden alınırken hak sahibinin yanında durmayı bırak, onun bu halinden nasıl bir hedonizm çıkardım? Bu sorulara cevap bulduğunuzda hem yaşamınızda hem de toplumsal hayatta içinde bulunduğunuz kaotik durumdan çıkacak bir kapının da anahtarını bulmuş olacaksınız. Esen kalınız. Doktor Onur Akbaş.